Başlattım.
Bu videoda cerrahi maske nasıl takılır onu anlatacağız. Şu dönemde pandemi nedeniyle cerrahi maske kullanımı günlük hayatımızda da ayrıca önem arz etti bildiğiniz gibi. O yüzden cerrahi maskenin nasıl takılıp kullanılacağı çok önemli. Cerrahi maskemiz burada. Öncesinde her zaman el hijyenini sağlamamız gerekiyor. El hijyeni için en güzeli tabii ki su ve sabunla ellerimizi 20-30 saniye yıkamak. Ama su ve sabuna ulaşamadığımız durumlarda alkol bazlı el antiseptiği ile ellerimizi ovalama suretiyle el antisepsini, el hijyenini sağlayabiliriz. Alkol bazlı el antisepsini elimize alıyoruz. Bir basımlık. Tıpkı el yıkamada olduğu gibi önce avuç içlerini parmak aralarıyla beraber ovalıyoruz. Her bir hareketi 5 saniye yapıyoruz. Sonra diğer elimizin el sırtını ve parmak aralarını, sonra diğer elimiz el sırtı ve parmak araları, parmak uçları avuç içine gelecek şekilde, tırnaklar yine avuç içinde şu şekilde. Baş parmağımızı unutmuyoruz çünkü baş parmağımız az önce ovulmadı, oraya el antiseptiği ulaşmadı. Ve en son bilekler. Zaten ben bu işlemi 5 saniye, her bir hareketi 5 saniye yaptığım süre zarfında alkol bazlı el antiseptiği elimden kurudu. Şimdi maskemi takabilirim. Tıbbi maskemi çıkartıyor, alıyorum elime. Ellerim temiz olduğu için dokunabilirim. Burun, çene içine gelecek şekilde kulak arkasına getiriyorum, takıyorum. Üstündeki metal kısmını mutlaka burnumun içinde kalacak şekilde kapatıyorum. Çünkü maskenin kenarlarından hava geçmemesi gerekiyor. Çenemi iyice kapatıyorum. Kenarlarını kapatıyorum. Maskem bu şekilde takılı. Bu maskemi taktım. Şimdi nelere dikkat etmem gerekiyor? Maske ağzımdayken kesinlikle ön kısmına elimle dokunmuyorum. Çünkü ön kısmı artık dışarıdan gelen mikroorganizmalar ve partiküllerle kirlendi. Buraya kesinlikle dokunmamam gerekiyor. Öksüreceğim, hapşıracağım. Maskemi çıkarıp değil, maske ağzımdayken öksürmeyi, hapşırmayı gerçekleştiriyorum. Konuşurken sesim duyulmuyor diye maskeyi çıkarmıyorum. Özellikle bu pandemi dönemindeki hastanede de bu çok önemli. Maske ağzımdayken konuşuyorum. Yani maske ağzımdayken bütün işlerimi devam ettiriyorum. Maske ağzımdayken hapşırdım ve maskem ıslandı. Ne yapacağım? O ıslak maskeyle devam edemem. O maskemi çıkartacağım, yenisini takmam lazım. Veya başka bir şekilde maskem ıslandı, nemlendi. Maskemi kesinlikle değiştirmem gerekiyor. Yeni bir maske takmam gerekiyor. Maskemi çıkardıktan sonra da aynı maskeyi tabii ki tekrar kullanmamak gerekiyor. Bu da önemli. Maskeyi şu şekilde tuttuğum anda, şöyle tuttum ve ben konuşuyorum.
Ya da çay içiyorum. Son derece tehlikeli. Çünkü maskenin burası kontamine oldu. Bütün mikroorganizmalar COVID-19'a dahil olmak üzere nelerle karşılaştıysak burada ve bunların hepsi benim buradan solunum yolumdan bana bulaşabilir. O yüzden maske çıkaracağım zaman komple çıkartıyorum. Şu şekilde çenemdeyken iş yapmamam gerekiyor. Maske burada durmaz. Maske şu şekilde takılmaz. Etrafta görüyoruz nefes alamıyorum diye. Hiçbir anlamı yok. Maske burnu da kesinlikle kapatmalı. Çünkü burun solunumu yapıyorum ve ben burnumdan nefes alırken dışarıdaki mikroorganizmaları COVID-19'a dahil olmak üzere inhale edebilirim. Sıra geldi maskeyi çıkarmaya. Maskeyi çıkartırken, maskeyi düzeltmek için de şu an ben tabii kullanılmadığı için göstermek amaçlı yaptım ama kesinlikle buralarına dokunaraktan maske düzeltilmez. Şu kenarlardan düzeltebilirsiniz. Maske yüzümde takılıyken düzelteceğim. El hijyeni çok önemli. Dokunmadan önce mutlaka el hijyenini sağlamam gerekiyor. Ve maskeyi çıkarmadan önce de tıpkı giymeden önce olduğu gibi el hijyenini sağlamam gerekiyor. Şimdi hızlı bir şekilde yapacağım. Normalde 30 saniye yapmam gerekiyor. Çünkü neden? Ben kirli ellerle şu şekilde maskeyi çıkartıyorum. Ne oldu? Benim elimdeki bütün mikroorganizmalar kulağıma, yüzüme, saçıma bulaştı. O yüzden el hijyenini sağlıyorum. Önden tutmuyorum maskeyi çıkartırken. Kenardan tutuyorum. Çıkartıyorum. Ve bunu hiç önüne dokunmadan tıbbi atık bulabiliyorsam tıbbi atık ama yoksa da bir poşete koyarak belki ya da direkt çöp kutusuna hiçbir yerine dokunmadan atıyorum. Ve attıktan sonra da yine mutlaka, çünkü bu maskeden elim kontamine oldu, yine el hijyenini sağlıyorum. Yıkayarak veya alkol bazlı el antiseptiğiyle.